Merhaba arkadaşlar. Evet, yine bir el feneri tanıtımındayız. Birçok arkadaşımız aslında bu fenerin tanıtımını bekliyor. El fenerimiz gerçekten canavar. El fenerimiz ne arkadaşlar? Convoy L8. Birçok sitede bunu denk gelmişsinizdir. Atım mesafelerinden tutun da gücü bakımından gerçekten çok iyi bir fener arkadaşlar. İçinde biliyorsunuz SBT 90.2 LED modülünü taşıyor. 6400 lümenlik bir canavar arkadaşlar. Gerçekten de canavar. Onu söyleyeyim, belirteyim öncelikle. Ciddi manada güzel bir fener ama boyutları biraz büyük. Boyutları dolayısıyla herkesin tercih edeceği bir fener mi? Değil. Ama güç isteyenler arkadaşlar, boyut benim için önemli değil diyenler için de bulunmaz bir nimet diyebilirim. Şimdi arkadaşlar çok uzatmamaya çalışacağım. Feneri şöyle tanıtayım. Arkadaşlar fener ciddi manada dediğim gibi büyük. Şöyle büyük, yani bir elde sürekli taşınacak, yanınızda taşınacak bir fener değil. Ama bu dediğim gibi bir işte avcılar olur, işte kuş fotoğrafçıları olur, genelde bu beni de çok arıyorlar. İşte koyun sürüsü güden işte çoban arkadaşlarımız olur. İşte outdoor'a gidenler olur, arama kurtarmaya kesinlikle olur. O tarz durumlarda bu fener ciddi manada iyi. Şimdi fenerin boyutlarından bahsedersek arkadaşlar, kafa çapımız 81 milimetre, yani ciddi manada büyük. Zaten atımı da gerçekten bu kafa çapı ve reflektörün özelliği veriyor. Pil bölgesinin arkadaşlar büyüklüğü 35,5 milimetre. Geniş bir yerimiz var. Çünkü 26-800 pil taşıyor. Ondan da bahsedeceğim, biraz handikapları var tabi. Uzunluğumuz arkadaşlar 191 milimetre, 19 santimden biraz büyük arkadaşlar. Ağırlığımız 470 gram pilsiz. Pil ağırlığı da arkadaşlar 110 gram. Yani ne ediyor bu? 580 gramlık yarım kilodan fazla bir ağırlığı olan bir fener arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman taşınabilecek bir fener değil ama yanınızda bulunduğunda da inanılmaz iş yapacak bir fener. 6400 lümenlik çok kuvvetli bir fener arkadaşlar. Kelvin derecesi 5700, yani gün ışığına yakın güzel bir ışık atımı veriyor. Çıkış akımı arkadaşlar 25 amper. Onun için her pil çalıştırmaz. Kuvvetli pil olması gerekiyor. Zaten handikaplarından biri de dediğim gibi bu pil olayı arkadaşlar. Ondan da bahsedelim hemen. Arkadaşlar bu fenerimiz 26800 pil ile çalışıyor. Bu 26800 piller de arkadaşlar öyle her yerde bulunacak piller değil. Zaten içinden çıkan piller de kullanılmamış ama bazı makinelerden sökülmüş piller. Bunu da bilerek alıyorsunuz zaten. Çünkü kendileri belirtiyor. Piyasada 26800 pillerden çok fazla yok. Şimdi bu handikap mı? Handikaptır. Yani bunun hani yedek pilini aldığımızda ne yapacağız derseniz eğer arkadaşlar, ben nasıl daha önce Solidline ST7 diye bir aparat yaptıysam Buna da bir aparat yaparım. 21700'de de kullanırım. Ya da 16 şey nasıl diyeyim 26650 ile de kullanacak şöyle yarım bir aparat yapıp öne doğru onunla da kullanabilirim. Yani onu bir şekilde çözeriz arkadaşlar. Handikap mı? Handikap ama tamamen bir handikap mı derseniz benim gözümde tamamen bir handikap değil. Çözülmeyecek olay değil çünkü arkadaşlar. Şimdi feneri biraz daha anlatırsak arkadaşlar, fenerin yapı anlamında çok kuvvetli. Yani sağlam bir yapısı var. Yani kuvvetli bir fener. Şuraları kasası masası ciddi manada kuvvetli. Kendi üstünden şarj edilebiliyor. O da çok güzel bir olay. Zaten USB Type-C var. Type-C olması güzel bir avantaj. Type-C ile kendi üzerinden şarj ediyorsunuz. Yoksa 26800 pili dışarıdan harici bir pille pil cihazıyla şarj etme cihazıyla şarj etmeniz gerçekten çok zor olurdu arkadaşlar. Suya toza dayanımlı ama derecesini çok da bilmiyorum. IP68 olabilir ya da 67, 64, 54 de olabilir. Ama suya toza dayanımlı olduğunu söylüyorlar. Buradan bir lanyard için bölgemiz var. Lanyard kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tek tuşlu ve güzel bir fener. Yani onu söyleyeyim bir kere öncelikle. Fener'in bir de arkadaşlar kutusu var ama kutuyu şöyle göstereyim. Yani Convoy bunu her zaman yapıyor maalesef. Yani fakir davranıyor bu konuda. Yani kutu böyle bildiğiniz kartondan bir şey gelmiş. Yani bu böyle bir şey olmaz. İçinden çıkan arkadaşlar bir tane Type-C kablo, bir tane de bu 26 980 pillerle de çalışıyor. Onun için de arkadaşlar bir uzatma tüpünü yolluyorlar. Bulursanız tabii piyasada ciddi manada bu pilleri bulmak gerçekten çok zor. Ama bu kadar arkadaşlar içeriği. Yani o insanı birazcık üzen bir durum. Kartondan direkt bir şey göndermişler. Convoy'un arkadaşlar durumu maalesef o. Ne alırsanız bu tarz gönderiyorlar. Düzgün bir kutu yapmıyorlar ama Fener'de de cimrilik yapmıyorlar arkadaşlar. Fener'de güzel işler çıkartıyorlar. Şimdi arkadaşlar Fener normal standart bastığınızda çalışıyor. Bunda dediğim gibi smooth var. Yani dokunuyorsunuz şöyle yavaş yavaş hemen açalım. Uzun bastığınızda arkadaşlar azalıyor. Zaten en sona geldiğinde işaret veriyor. Bir daha uzun bastığınızda da arkadaşlar en yüksek moduna geliyor. En yüksek moduna geldiğinde de size işaret veriyor. Tekrardan kısalım. Herhangi bir kısık modda arkadaşlar çift bastığınızda da turboyu hemen size veriyor arkadaşlar. Fenerimizin kısacası durumu bu. 3 kere bastığınızda da strobe yapıyor. Durumu bu. Ama ben bunu biraz da taktiksel kullanmak istiyorum derseniz arkadaşlar 4 kere tuşa basıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Bakayım ben hızlı basamadım galiba. 1, 2, 3, 4. Evet, işaret verdi. Şu an taktiksel mod. Bastınız yanar, çektiniz bırakır. Bastınız yanar, çektiniz bırakır arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Buradan çıkmak için de 1, 2, 3, 4 yapıyorsunuz hızlıca. Çıktığından bahsediyor. Bastınız tekrardan bıraktığınız yerden devam ediyor arkadaşlar. Mesela bu şu an burada bıraktınız diyelim. Kapattınız. Bir daha açtınız. Yine bu seviyede, en son seviyede açar arkadaşlar. Bu şekilde tekrar çift bastığınızda da turbo modunu verir.
Arkadaşlar fener bu. Yani çok fazla bir olayı yok. 10 kez de bastığınızda buraya kilitleme yapıyor. Şimdi onunla uğraşmanın çok bir anlamı yok. Fazla vakit geçirmek istemiyorum. Arkadaşlar atım canavarı, yani kuvvet canavarı, atım canavarı bir fener. Fenerin geniş açısı da çok iyi. Zaten testlerde göreceksiniz. Geniş açıyı da çok iyi veriyor. Atımı da çok iyi veriyor. Tabii biz bunu neyle kıyaslayacağız? Daha önce çektiğim bir video vardı. Wurkkos TS30S Pro. Onda da SBT92 LED var arkadaşlar. O fenerle beraber kıyaslayacağız. Fenerimiz de zaten burada yatıyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisi de aynı LED'i kullanıyor. Ama burada fabrika verisinde 1086 metre bir atım mesafesi var. Burada fabrika verisinde arkadaşlar 1461 metre ki 1461 Trabzon'un fethiydi herhalde. Bu arada o bilgiyi de verelim. Yani 1461 metre söyleniyor. Aradaki bu farkı ki 6000 lümen Wurkkos, 6400 lümen bu L8'imiz ama aradaki 400 lümen vermiyor bu atım farkını arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kafa çapının büyüklüğü bu atımı veriyor. Çünkü daha dar bir spot veriyor. Daha dar bir orta nokta veriyor. Biraz daha geniş bir orta nokta veriyor. Bunların arasında arkadaşlar bir şey yaptığımda shorts videoda genelde tabii ki L8'in önde çıkacağını söylediler. Bu mantık olarak zaten onu gösteriyor. Ama şimdi şuradan boyut farkına baktığınızda ki Wurkkos'tan da bahsedelim. Wurkkos arkadaşlar kafa çapı 61 mm. Burada 81 mm var. Wurkkos 157.2 mm. Burası arkadaşlar 191 mm. Wurkkos'un ağırlığı arkadaşlar pil yokken 265 gram. Burada arkadaşlar pil yokken neyimiz var? 470 gramımız var. Yani 6000 lümen vesaire. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar ki Wurkkos IP68 sertifikasına da sahip. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yani karşılaştırmaları izleyeceksiniz. Karşılaştırmalarda hani tabii ki en uzağa L8 attı ama kullanılabilirlikten bahsedeceğiz. Hangisini yanınıza alırdınız diye bahsedeceğiz. Onları da karşılaştırmalardan sonra zaten siz kendiniz karar vereceksinizdir. Dediğim gibi Wurkkos'umuzu da şöyle bir açalım. Konvoyumuzu da açalım, en azından aynı yükseklikten geniş açılarını bir izleyin. Şöyle biraz daha aşağı tutalım. Arkadaşlar aynı yükseklikte şimdi buradan Wurkkos'u da açıyorum. Bakalım, çift tıkladık turbosu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere aynı yüksekliklere tuttuğum zaman reflektörün büyüklüğü sayesinde hem spot noktada hem de geniş açıda L8 daha geniş bir atım yapıyor. Yani ortayı daha iyi zoomlarken geniş açıyı da daha fazla veriyor L8. Bunu zaten sahadaki testlerde daha iyi göreceksiniz. Yakın çekimlerde bazen anlaşılmayabiliyor. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar bir de boyut farkı var. Yani ciddi manada boyut farkı var. Bu EDC değil ama her zaman yine bir kılıfına takıp kullanabileceğiniz bir fener. Ama burada L8 maalesef öyle değil. L8 ciddi manada yanınızda taşımanız için işte bir çantanızın olması gerekiyor. Bunların kılıfları da var. Kılıflarınız dahi olsa belde taşımak biraz zor olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ölçüm değerlerine bir bakalım. Ben tabii ki ölçümleri aldım, kendi ölçümlerimi. Bu ölçümler dahilinde neler çıktı? Bunları da inceleyelim isterseniz.
Şimdi arkadaşlar ne ölçmüşüz? Convoy L8 6400 lümende ölçtük arkadaşlar. Turbo'da ölçüyorum sürekli. Fabrika verisi 534.000 kandela veriyor ki büyük değer. Burada 1461 metre atım yaptığımı söylüyor. Benim kendi ölçümümde arkadaşlar 433.200 kandela çıktı ve 1316 metre çıktı. Bu aradaki farkın ne olduğunu sorarsanız bana, tabii benim ölçümlerim de her zaman mükemmel değildir. Ancak pil arkadaşlar, hani pilin kalitesiyle alakalı olabileceğini düşünüyorum. Neden? Şuraya gelelim. Fabrika verisi Wurkkos TS30S Pro'da 295.000 kandela ve 1086 metreyken Wurkkos'un kendi piliyle arkadaşlar 220.950 kandela ölçtüm ve 940 metre atımı gördüm burada. Ama ben bunu Efest, burada yanlış yazmıştım. Efest 21700 piliyle ölçtüğümde 275.000 kandelayı verdi ve 1049 metreyi bana gösterdi. Hani ben burada hata yaptıysam arkadaşlar, şuradaki aradaki farkı görürseniz eğer, burada neredeyse 100 metreye yakın bir fark var. Burada da arkadaşlar 100 metreye yakın fark çıkması çok normal. Yani fabrika verilerini bu fener tutturacaktır L8 ama ne sıkıntı var? Pilin kalitesini bilmiyoruz. Dediğim gibi bir yerden söküp getirmiş oldukları, <laughs> göndermiş oldukları bir pil. Buna bir aparat yapıp kaliteli bir pille de tekrardan test etmeyi düşünüyorum inşallah. Ona da bakacağız arkadaşlar. Yani şu anki durumda fabrika verilerini bence tutturuyorlar. Bir problem yok gibi gözüküyor. Ve zaten sahada da arkadaşlar bunları göreceksiniz, inceleyeceksiniz. Ciddi manada iyi işler <laughs> çıkarttılar her ikisi de. Fazla uzun tutmayacağım çünkü 3 yerde yanlış, evet 3 yerde birden denedim. 3 farklı bölgede denedim bu fenerleri. Onları da videonun arkasına ekleyeceğim arkadaşlar. Bununla da beraber sizlerin de yorumunuzu bekliyorum. Artık hani shorts videoda işte L8 daha iyi, tabii ki daha iyi döver vesaireler geldi. Haklısınız da ama siz olsanız hangisini alırdınız, hangisini kullanırdığınızı da buradaki saha testlerinden sonra göreceksiniz ve onlarda da yorumlarınızı bekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar elimden geleni yine yapıyorum. Yani abone sayımız 600'ün de üstüne çıktı çok şükür ama en azından 1000'in üzerine çıkartmamız lazım bunu ki birazcık kanalıma desteği olsun. Ben kanala destek olsun diye işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum sizler için. İnşallah izleyip abone de olursanız Türkiye'mizde böyle bir kanal daha da iyi ilerler, yürür. Zaten dediğim gibi bu işten para kazanma gibi bir derdimiz yok. Ki 1000-2000 aboneyle de fenomen olacak halimiz de yok. Yani en azından kendimizi bir tür çevirebilecek bir duruma gelirsek inşallah sizlere daha güzel fenerler tanıtmak istiyorum. Şimdi fazla uzatmadan arkadaşlar sahamıza geçelim. Sahamızda da görüşelim bakalım neler olmuş.
Merhaba arkadaşlar. Evet, L8'imizi test yapacağımız bölgeye geldik. Şu an burası birazcık rüzgarlı. Yüksek sesle konuşuyorum. İnşallah sesim rüzgardan daha iyi geliyordur. Şimdi L8'imizi test etmek için Wurkkos TS30S Pro ile güzel bir alan bulmaya çalıştım açıkçası. Yani 30-40, 40, hatta burası 40 değil 45-50 kilometre mesafe aldım evimden ve bu bölgeye geldim. Arkadaşlar karanlık bir bölge. Bölgeyi şöyle görüyorsunuz. Ufaktan bir tarayabilirsin bölgeyi. Karanlık bir bölgedeyiz. Köpekler var, <laughs> yabani hayvanlar, çakallar var. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Şimdi arkadaşlar L8'imizi, Convoy L8'imizi arkadaşlar şu an yaklaşık 300-350 metre ki 350 metre var. Ben onların hepsini tek tek hesapladım zaten ama üstüne de yazacağım. Metreleri olan evleri atacağım ve hepsini 6400 lümende yani turbo modda deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi izleyin. Evet arkadaşlar, şu an 300-350 metre mesafedeki evi 6400 lümende turboda L8'in gösterdiği şekli görüyorsunuz. Şimdi 400 metreden üstüne atım yapacağım arkadaşlar. Şuradaki bina, gördüğünüz bina arkadaşlar 400-450 metre şu mesafeler. Evet arkadaşlar, şimdi 600 metreye atım yapacağım. 600 metrede neler yapacak göreceksiniz bu karanlıkta ki benim ortamım karanlık değil ama bölge karanlık. Arkadaşlar şurası 600 metrenin üstünde. Şu gördüğünüz bölge. Ve bu canavar ben asla göstermem demiyor. Evet arkadaşlar, yarışma böyle bir kıyaslamanın galibi olması lazım. Bakacağız. Şimdi Wurkkos TS30S Pro için geride kalır dediler. Tabii ki kağıt üstünde öyle. Ama bir de bunun kullanımı var. Arkadaşlar zaten dediğim gibi tanıtımda da anlattım. Kullanım olayı çok başka. Ve aradaki farkı göreceksiniz. Bu fark için bu boyut önemli mi değil mi? Siz karar vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar TS30 Pro'yu da 6000 lümende açıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar mükemmel performans sunuyor. Şimdi 400 metrenin üstüne çıkalım. 300-350 metreyi gördük. 400 metrenin üstünde görüyorsunuz arkadaşlar. Çok farklı olduğunu seçmiyor. Yani bence çok farklı arkadaşlar. Sizlerden de bu konuda yorum bekliyorum açıkçası. Ne yapalım? 600 metre deneyelim mi? Hatta 600 metrenin üstünü. Bakalım şu kadarcık alet, bu kadarcık reflektör 6000 lümen 600 metreye neler yapacak? Arkadaşlar Convoy L8'den 600 metreye hiçbir fark yok. Eğer 600 metrede size yetiyorsa şu elimdeki ciddi manada yeterli. Neden derseniz arkadaşlar 600 metre şu an ben orada insan olsa insan da seçemem, gündüz gözüyle de seçemem. Ama bize şöyle etrafta bakın. Arkadaşlar 300 metre, 100 metre, 150 metre, 250 metre, hatta 100 metrelerde, 60 metrelerde, yani sizin gündüz de seçebileceğiniz yerleri zaten gündüz gibi aydınlatıyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok.
O yüzden Wurkkos da ciddi manada iyi ama L8 tamam. L8'i şöyle konuşacağız. L8'i şöyle konuşacağız arkadaşlar. Yani farklı bir olay. Tamam, Wurkkos taşıma anlamında vesaire anlamında çok iyi ama arkadaşlar taşımayı dert etmiyorsanız bu L8 arkadaşlar çok başka bir alem. Çok başka bir alem. Görün şurada 600 metrede tutumda, bakın yukarıdaki bina 600'ün üstünde galiba. Bakın arkadaşlar. Yani karanlık ormanı aydınlatıyor. Ki karanlık ormanı gece vaktinde orman gibi bölgeyi aydınlatmak ciddi zordur. Çünkü parıltı size geri dönmez. Ama bu fenerde hiçbir fark yok. Şimdi ikisini birden arkadaşlar açıyorum. Sağ elimde Wurkkos, sol elimde Convoy arkadaşlar. Wow, ikisi beraber olduğu zaman birlikte çok fena iş yapıyorlar. Ben şöyle yavaştan geçeyim arkadaşlar, siz takip edin. Evet, L8'in üstünlüğü var. Ona bir şey diyemem. Daha dar bir atım yapıyor reflektörden dolayı. Ama arkadaşlar Wurkkos da hiç hiç fena değil. Gerçekten güzel. Gerçekten güzel. Testimiz şimdilik bu kadar. Daha farklı da fener tanıtımlarımız gelecek arkadaşlar. Bunu da gerçekten dikkatlice izleyin. Bu fenerin birkaç bölgede daha tanıtımını yaptım. Şimdi videoda yüklediğim zaman hangisini önce koyacağımı bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten elimden geleni sizler için yapıyorum. Kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. İnşallah daha güzel şeyler gelecek. En azından Türkiye için böyle bir kanalın olması gerçekten güzel oldu. Genelde hep aldığımız yorumlar şu şekilde. Yurt dışı kanallardan görüyoruz, İngilizce görüyoruz, yurt dışı kanallardan görüyoruz. Ama bu sefer gerçekten arkadaşlar Türkçe olarak size bu fenerleri tanıtmak için elimden geleni yapıyorum. Tekrar söylüyorum, abone olursanız sevinirim, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Evet, fenerlerimizi şimdi test edeceğiz. Birçok yerde test edeceğim arkadaşlar. Bu fenerleri sadece bir yerde test etmekle bitirmeyeceğim. Şu anda da biraz rüzgarlı bir ortamdayız. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar L8'imizin neler yaptığını hep beraber bir görelim. Turbo modda açacağız. Turbo modda yani 6400 lümende şöyle bir etrafa neler yaptığını siz de bir izleyin. Şu an normal açtım. Evet arkadaşlar, turbo modda. Yani bu fener arkadaşlar, yani o aydınlattığı yeri zaten bu şekilde size anlatamam. İnanılmaz mesafeler atıyor arkadaşlar. Şöyle bir alayım.
Evet, şu bölge 600-700 metre çok rahat arkadaşlar. Şu an biraz kötü bir görüntü var, kusura bakmayın ama şöyle baktığınız zaman yani hele yakın bölgelerde zaten parlaklıktan hiçbir yeri göremiyorsunuz. Gördüğünüz üzere geniş açısından tutun, geniş açısının verdiği parlaklığı tutun. Turbonun verdiği parlaklık arkadaşlar efsane gerçekten. İstersen şöyle bir basalım. Şöyle yavaş yavaş kapatalım. Gücümüzü böyle miniye düşürelim arkadaşlar. Sonra tekrardan gücümüzü verdiğinde zaten bize işaret verecek ve son güçteyiz. Arkadaşlar önünüzü göstermeyeceği yer yok. Yani gözünüzün görebileceği yeri zaten gece arkadaşlar bu fener aydınlatıyor. Mükemmel, gerçekten mükemmel. Birçok yerde daha test edeceğim. Merak etmeyin, farklı farklı test bölgelerinde gelecek. Şimdi ne yapalım? TS30S Pro'muzu alalım arkadaşlar. Wurkkos. Hiç eksik kalacak mı? Hiç eksik kalmayacak. Siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, 6000 lümende Wurkkos'ta efsane iş yapıyor ki boyut farkını da siz biliyorsunuz. Yani L8'e göre bayağı ufak olmasına rağmen hiç ben senden aşağı kalmam diyor ve efsane işler yapıyor. Efsane işler yapıyor ki geniş açısından tutun arkadaşlar. Bakın geniş açısının verdiği parlaklıktan tutun orta merceğe. Şöyle bunu da aynı şekilde şöyle göstereyim. Arkadaşlar hiç oralı değil yani. Fener nereyi gösterirsen, nereyi tutarsan ben orayı gösteririm diyor. Mükemmel. Wurkkos boyuta göre mükemmel arkadaşlar. Ama L8'in de atım mesafesi, atım gücüne diyecek tek kelime yok. L8 o konuda da efsane. Şimdi arkadaşlar çok fazla burayı uzatmayacağım. Tekrar başka yerlere gideceğiz. Başka yerlerde de göreceksiniz testleri. Şimdi biraz daha binaların olduğu, insanların olduğu yerlerde test edeyim dedim. En azından bunu da bu şekilde görün. Şöyle. Ama daha karanlık bölgelerde, eski test bölgelerimizde de test edeceğiz. Buradan siz de aradaki farkları göreceksiniz. Merhaba arkadaşlar, karanlık bir ortamdayız ve L8'imizi, Convoy L8'imizi test etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu feneri öyle bir alanla test etmeyle yetinmeyeceğiz. Sürekli test edeceğiz. Şu an sağ elimde arkadaşlar Convoy L8 var. Bakalım neler yapacak. Arkadaşlar yani bu fener dediğim gibi şuralar 150 metre. Arkası arkadaşlar, arkadaki orman şu an görüyor musunuz bilmiyorum, ben size birazdan yaklaştıracağım. Arkadaki orman arkadaşlar 300 metreden fazla ki ormanı aydınlatabilmek bir fener için gerçekten zordur. Çünkü adı üstünde karanlık bir bölge. Orman bölgelerini aydınlatmak cidden problemli iştir arkadaşlar. Bu fener gördüğünüz üzere ormanı dahi, karanlık bölgeyi dahi aydınlatabiliyor.
Yani L8 ciddi manada çok güçlü bir fener arkadaşlar. Yani 150, 200 metre, 300 metreyi cam gibi gösterebilir mi bir fener derseniz cam gibi gösteriyor arkadaşlar. Bu konuda cidden hakkı yenecek bir fener değil. Isınma ne kadar derseniz arkadaşlar, ısınma tabii ki var ama fener büyük olduğu için ısınma kanalları daha büyük, soğutma kanalları arkadaşlar. O yüzden Wurkkos'a göre biraz daha az ısınıyor diyebilirim ama Fener'de tabii ki turbo modda ısınma olacak, çok normal. Ama arkadaşlar Fener dört dörtlük cidden. Şimdi Wurkkos'u açalım bakalım arkadaşlar, bu bölgede 150 metrede 300 metrede Wurkkos neler yapacak? Bir de onu görelim hemen. Ki ben Wurkkos'u hani bazı arkadaşlar konvoy döver diyor ama neye göre döver? Bunları da tek tek arkadaşlar inceleyeceğiz. Şimdi sıra Wurkkos'ta. Wurkkos'u şu an düşük lümende açtım ve evet turboda. Arkadaşlar yani Wurkkos'u şu mesafelerde dövemez. Onu söyleyeyim açıkçası. Çünkü Wurkkos da cidden 150 metrede, 200 metrede, 250-300 metrede hiç farkı yok. Yani konvoydan ciddi manada hiç farkı yok. Ben bunu şöyle söyledim zaten, tanıtımda da söyledim arkadaşlar. Wurkkos biraz daha fazla ısınıyor ancak ben bir yere çıkacaksam yanıma Wurkkos'u alırım çünkü taşınabilirliği var her şeyden önce. Bunu da bir ön planda her zaman tutmak lazım. Bir de bakın arkadaşlar, ben şu an 150 metreye atıyorum ve önüm yani zoomlamadığım bölgede bile 100 metre, oradaki duvar 100 metreden fazla, 110 metre gibi bir duvar arkadaşlar aydınlık. Yani geniş alana da yaydığı ışık ciddi manada iyi arkadaşlar. Wurkkos'un ve L8'in arkadaşlar, konvoyun. Şimdi sağ elimde arkadaşlar konvoy, sol elimde de Wurkkos'u arkadaşlar güzelce size test edeceğim. Şu an konvoyu açtım arkadaşlar turbo modda. Şu an arkadaşlar evet Wurkkos'u açtım. Yani gördüğünüz üzere evet konvoyun biraz daha spot dediğimiz ışığı daha yoğun verdiği belli. Bunu da zaten söylüyorum arkadaşlar. Neyden dolayı? Kafa çapından dolayı, reflektörün büyüklüğünden dolayı. Ama burada Wurkkos da 6000 lümen, L8 6400 lümen ama lümen olarak sanki yani Wurkkos sanki 6400 lümen Wurkkos arkadaşlar. Onu ciddi manada söyleyebilirim. Bakın aradaki farkı nasıl görüyorsunuz oradan ama ciddi manada sadece L8 biraz daha iyi topluyor. Şu alana bakın, burası uzak bir alan arkadaşlar. Bir de şöyle bakın arkadaşlar. Yani cidden aralarında inanılmaz farklar yok. Yani bir de ben bunları fotoğraflayacağım. Fotoğraflarını da koyacağım arkadaşlar uzak mesafelerdeki. Onlara da bir bakarsınız. Bence tabii ki L8 daha kuvvetli. Şu anlamda yani zaten 6400 lümen. Bir de üstüne daha büyük reflektörle daha iyi kandela veriyor. Ona diyecek bir şeyim yok ama Wurkkos çok başarılı arkadaşlar. Cidden çok başarılı. Dediğim gibi sadece bununla kalmayacak. Birkaç yerde daha arkadaşlar testimizi gerçekleştireceğiz. Saha testimizi izlemeye devam edin.